Bu çok önemli.
Evet.
Yapay organ da o zaten. Yani örneğin bir şeyi düşünün. Kohlea implantını. Orada duyu organının fonksiyonunun azalması, silia denilen şöyle incecik yapının deforme olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
İşte oraya bir elektrot yerleştiriyorsunuz. Tabii bu kadar basit değil anlatıldığı kadar ama o elektrodun hissetmesi, gelen sinyali hissetmesi çok önemli.
<chuckles> Evet.
Nasıl oluyor? Kimyasal ve biyolojik değişimler elektriksel devrelere dönüşüyor. Yani elektriksel sinyallere dönüşüyor. Bu çok önemli. Bunları yapay organın zaten temelinde bu tür değişimleri yakalayabilme var.
Evet. Yani bu maddeleri de çalışarak daha sonraki aşamalar için bir başlangıç oluşturmuş oluyorsunuz.
Evet, tabii. Bir başka projemiz örneğin MR görüntülemesinde kontrast ajan kullanılıyor. İşte bu kontrast ajan lenf nodundaki kanser hücresini yakalayabilme şansı düşük.
Evet.
Bu da erken tanıyı engelliyor. O nedenle kürenin yani parçacık boyutunun 50 nanometreden düşük olması gerekiyor. Lenf noduna difüze edebilmesi için. Bu parçacıkları biz ipek fibroinle elde edebildik. Tabii ki daha in vitro çalışmada, yani laboratuvarda çalışmalar devam ediyor. Ama in vivo, yani hayvan deneylerine başladığımızda bu görüntülemede ne kadar başarılı olduğumuzu gözlemleyebileceğiz veya modifikasyonumuzu daha da artırmaya çalışacağız. Bu da bir başka yanı.
Evet.
Yani çok önemli.
Umarım çok da güzel sonuçlar elde edersiniz yaptığınız çalışmalardan.
İnşallah, inşallah elde edilebilir de edilemez de. Yani bilimsel çalışmalar biliyorsunuz.
Ama edememek de bir bulgudur.
Ama kesinlikle öyledir.
Yine ondan sonra sizi başka bir aşamaya yönlendirir zaten o.
Kesinlikle Emrah Hocam. Zaten yani olay şudur. Biyomateryalcilerin şu anda en önemli eğilimleri doğal ürün üzerine çalışılıyor artık.
Evet.
Yani işte bir kitozan yine doğal bir üründen elde edilen bir materyaldir. O yüzden biyo uyumluluğu çok yüksektir.
İpek fibroin proteini, o da bir kozadan, doğal bir üründen elde edilen bir materyaldir. Bunların vücutla uyumlulukları çok yüksek oluyorlar.
Evet.
O nedenle dediğiniz gibi yani hani bir özelliğini artırabilirsiniz de belki bir başka, işte şu alanda uygulama yapmayın, bu dezavantajı var demek de çok önemli.
Demek önemli. Evet. Bilimde sınır yok ve çok güzel çalışmalar yapılıyor gerçekten dünyada. Benim bu peptitler ve proteinlerle ilk tanışmam doktora tezim sayesinde olmuştur.
Kesinlikle.
Daha önce konuşmuşuzdur.
Hı hı. Hı hı.
Sıtmaya olan etkinliğine bakmıştık biz 7 tane ama sentetik peptidin ve çok da güzel sonuçlar almıştık.
Evet.
Tabii sadece biraz önce sizin söylediğiniz gibi tek yönlü bakmamak lazım. Mesela o mikrobu inhibe edebiliyor fakat nasıl inhibe ediyor? Acaba hemolitik özellikle mi inhibe ediyor yoksa hemolitik olmayan özelliklerle mi inhibe ediyor? Onları da hemoliz deneyleri sonucunda bakmıştık.
Tabii. Kesinlikle.
Ve demiş olduğunuz gibi de hani bu doğal peptitler zaten alınıp bir güzel modifiye edilebiliyor ve bir özelliği artırılıp diğer özelliği baskılanarak çok da güzel sonuçlar doğurabiliyor dediğiniz gibi.
Evet, o çok önemli. Düşünebilir misiniz? Doğal bir üründen elde edilen bir proteine, doğal bir proteine entegre devreye döndürebildiğinizi, yani bir proteini bir biyoçipe döndürebilme şansı oluyor eğer başarabiliyorsanız.
Evet.
Yani protein çipi. Kulağa çok şey geliyor aslında ama evet.
Olabilir.
Çünkü o protein gerçekten film olabiliyor. Evet, üzerine devre litografik teknikle basılabiliyor. Yani bunlar olmayacak şeyler değil ve böyle bir entegre devreyi geliştirdiğinizde bir elektronik küçük bir cihazı vücuda yerleştirebilme ve ayrıca vücudun onu reddetme olasılığını da aza indirgeme şansınız var. Çok büyük bir şey.
Evet. Çok çok güzel.
Çok güzel şey, evet.
Hocam yaptığınız işi ne kadar severek ve özverili yaptınız zaten konuşmalarınızdan da belli.
Teşekkür ederim. Ya hepimiz öyleyiz, değil mi? Bu bizlerin yaşam tarzı.
Değil mi? Tabii ki mutlaka. Evet. Bizi izleyen tabii üniversite adayı öğrenciler de vardır muhtemelen ve acaba onlar için neler söylemek istersiniz? Ne gibi iş imkanları vardır? Neler yapabilirler? Biraz onu da konuşabilir miyiz son olarak?